Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, bu videomuzda matic, polygon, neo ve ontoloji teknik analiz incelemelerini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, önceliğimiz matic Polygon'la başlayalım. Matic Polygon'la ilgili malumunuz analiz yapmıştık en son ve çok acil koduyla bir analiz yapmıştık. Özellikle yatırımcılarımıza, beni takip eden insanlara ve ne demiştik o gün hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Özellikle biz bu bölgenin kırılmasıyla beraber ben pozisyon alırım ve matic Polygon'da alım yaparım diye sizlere bahsetmiştim. Bakın pembe alan kırıldıktan sonra bakın nereye kadar gitti arkadaşlar. O gün bir kırk bir bölgesi ilk direnç noktasına kadar bir yükseliş. Daha sonra ne yapar arkadaşlar? Onaya geldi. Günlük grafikte gördüğünüz gibi kırdığı direnci test etti. Çünkü bu bölge daha önce defalarca direnç olarak çalışmış bir bölgeydi. Bakın şu bölgeler direnç olarak direnç, bu bölgeler destek, şu bölgelerde destek direnç ve destek direnç olarak çalışmış bir bölgeydi ve bu bölgeyi kırdıktan sonra hemen bir yirmi beş bir yirmi altı seviyelerinde analiz yapmıştık ve alım taraftarı olurum diye söylemiştim sizlere ve alımı yaptık. Şu an hala pozisyonumuz devam ediyor arkadaşlar. Pozisyonumuzu kapatmadık. Zaten o analizimi iyi dinleyen arkadaşlar pozisyonu nerede kapatacağımı çok net bir şekilde söylemiştim. Çünkü neden? Bakın bu bölge önemli bir direnç noktası arkadaşlar. Burası önemli bir direnç. Burası önemli destek. Bakın direnç, yani kısmen şurada da destek direnç olarak çalışmış. Yani bizim karşımızda özellikle bir yetmiş bir bölgesi çok önemli bir direnç bölgesi. Daha önce hatırlayanlar vardır, beni takip eden. Bu bölgedeyken de ben analiz yapmıştım ve bir yetmiş bir bölgesini geç, geçemeyeceğinden bahsetmiştim ve bu bölgeyi geçemeyip dokunduktan sonra geriye gelmişti. Ciddi bir düşüş hareketi devam etmişti. Tabii ki bu düşüş ben söyledim diye değil, Bitcoin kaynaklı bir düşüştü arkadaşlar. Şimdi Matic'e baktığımız zaman daha önceki analizimizde özellikle bahsetmiştik. İzlemeyen arkadaşlar için tekrar söyleyelim. Tabii ki buradaki derinlik kadar yukarıya gitmek isteyecektir arkadaşlar. Kırılım yerinden. Bakın kırılım yeri neresi? Hemen hemen şu bölge arkadaşlar. Kırılım yeri bir seksen üç seviyelerini, bir seksen seviyelerini gösteriyor. Buraya kadar iğne atabilir mi? Atma ihtimali var tabii ki arkadaşlar. Ama bakın nasıl bir kırk bir bölgesinde Fibonacci gördünüz mü? Nereye kadar çıkmış? bir, hemen şöyle düzeltelim, göremedik. bir kırk iki yetmiş bölgesine kadar bir yükselişten sonra geri çekilme yapmış bir gün sonra. Nereye kadar? bir yirmi beş bölgesi nokta dokunmuş arkadaşlar. Bakın.
Ve şu an için bir kırk bir bölgesini geçtikten sonra test ettik. Bu bölge üzerinde kaldık ve bugün harekete geçiyoruz. Nereye kadar arkadaşlar? Bugün bir elli üç seviyesindeyiz. bir altmış altı Fibonacci direncimiz var. Muhtemelen buranın da üzerine iğne atıp bir yetmiş bir seviyesine dokunmak isteyecektir. Veyahut da biraz daha yukarıda hareketini tamamlayıp geri dönecektir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi matic polygon tabii ki düşecek mi? Hemen düşmeyecektir. Muhtemelen bu bölgelere dokunduktan sonra arkadaşlar bir yirmi beş seviyesinden almışız. bir yetmiş seviyesini görmüşüz. Yaklaşık on iki bin beş yüz dolarlık almış olsak on yedi bin dolar olacak paramız. Yani üç bin beş yüz dolar kar verecek. Yani kötü bir şey mi? Yani üç bin beş yüz dolar kaç günde? üç dört günde veya beş günde ciddi bir para demektir arkadaşlar. Bu yirmi beş otuz bin lira gibi bir para demektir. Onun için ben pozisyonlarımı bir yetmiş bir seviyesine geldiği zaman kapatırım arkadaşlar. Neden? Bu bölgeye geldikten sonra geri çekilsin. bir elli bu tekrar bu seviyelere geri geldikten sonra bir kırk seviyelerine geri geldikten sonra satmış olduğum pozisyonları tekrar yerine koyarım arkadaşlar. Bakın dört saatlik grafiği açalım hemen matic Polygon'da. dört saatlik grafiği açtığımız zaman da gördüğünüz gibi buradan bakın kırılım, kırılımdan sonra yükseliş. Bakın şu bölgede şuradan bir yirmi beş bölgesine dokundu. Bu bölgeden aldığımız zaman da bakın nereye geliyor arkadaşlar? bir altmış dokuz bir yetmiş bölgesi formasyon hedefi olarak gözüküyor matic Polygon'da. Dileyen isteyen arkadaşlar beni dinleyebilir veya kendilerine göre başka arkadaşları dinleyip ona göre kendilerine bir yön çizebilirler arkadaşlar. Hemen buradan Matic'i kapatalım arkadaşlar. Neye geçelim? Matic M'den sonra N'ye geliyor? Neo'ya geçelim arkadaşlar. Neo'daki durum nedir? Neo'yu hatırlayanlar vardır. Neo'ya çok önceleri bir analiz yapmıştık arkadaşlar. Neredeyken? yirmi altı yirmi yedi dolar seviyelerindeyken. Twitter'da da paylaşmıştık ve demiştik ki arkadaşlar buradan almayacaksınız da Neo'yu nereden alacaksınız? Yani yüz kırk dolardan yirmi sekiz dolara düşmüş ve yirmi sekiz dolardayken hatırlayanlar vardır. Twitter'da paylaşmıştım, grafiğini çizmiştim. Alan arkadaşım yirmi beş doksan beşi stop olarak değerlendirebilir demiştim. Ve buradan ikili dip formasyonu var. Bu ikili dip formasyonunun hedefini size söylemiştim. Şöyle baktığımız zaman bakın arkadaşlar. Şöyle aldığımız zaman neresiydi ikili dip formasyonumuz? Hemen şöyle çekelim. Bakın koyduğumuz zaman neresiydi arkadaşlar? elli üç dolar seviyesiydi. Yani buradaki kırk dokuz elli dolar seviyelerine kadar yükseliş var demiştim. Dinleyen arkadaşlara bol kazançlar, güle güle kullansınlar. Dinlemeyen arkadaşlar şu an dinlesinler o zaman arkadaşlar. Peki Neo'daki formasyon bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Yükselen trend devam ediyor. Hemen şuradan bir yükselen bir trend aldığımız zaman Neo'da. Bakın bu bölgeden aldık. Yükselen trendi uzattık şöyle. Demek ki yükselen trend noktasında hareketlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yükselen trend noktasında hareketlerimiz devam ediyor. Evet, yük, hemen olmadı arkadaşlar. Mıknatısı açalım şöyle. Evet.
Evet, şöyle olursa daha iyi güzel olur. Bu yükselen trendin altına inmediğimiz sürece Neo'da sıkıntı yok. Ve Neo'daki bakın önemli nokta neresi arkadaşlar? Daha önce buradan ciddi manada bir red yediği bölge var. elli beş kırk dört. Burayı dün kırdı ve burayı kırdıktan sonra Twitter'da hemen paylaştım. Neocoin'in bu bölgeyi kırdığını ve bu bölgeden artık yükseliş hareketinin devam edeceğinden bahsetmiştik. Hatta dört saatlik grafiğe geçelim. Ee, gördüğünüz gibi yükselen bir trend var. Yükselen trendin dışına çıkmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle de alırsınız yükselen trendi. Gayet size güzel bir şekilde formasyonları gösterir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu an için trend e, direncine takılmış. Burayı geçemiyoruz. Peki burada ne var e, diye soran arkadaşlar, bakın burada direnç var. Neden? Burada dirence takılmış mı arkadaşlar? Hemen şunu alalım fırçayı. Bakın burada direnç çalışmış, burada direnç çalışmış, burada direnç çalışmış. E burada da direnç çalışır mı? Çalışabilir. Hemen hacim tarafına bakalım. Peki o dirençten geri döner mi? Ama şöyle güzel bir hacim oluşmuş. Hacim fena değil. Burayı kırarsa ne olur? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Bakın burayı açalım. Hemen şöyle indireyim grafiği daha net görmeniz için. Burayı kırdı arkadaşlar. Hemen saatlik grafiği açalım. Saatlikte veya iki saatlikte daha net göreceksiniz buradaki formasyonu. Bakın burada bir e, formasyon. Bakın burada ne varmış arkadaşlar? Şöyle hemen şurayı da alalım. Bakın şuradan yükseliş yapmış. Yükseliş yaptıktan sonra tekrar buradan kırılımla şu bölge formasyon hedefiymiş ve bu altmış üç seviyesini göremeden tekrar yatay yapmış. Hemen şurada saatlik grafiğe tekrar inelim. Bakın şurada bir trend var. Bayrak formasyonu gibi bir formasyon var. Şuraya koyalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir alçalan trend aldığımız zaman şu an için alçalan trendi ne yapmış? Şu bölgede kırmış arkadaşlar. Kırdıysa nereye kadar gitmek isteyecektir? Hemen şöyle alalım. Aldığımız zaman bakın bu bölgeye koyduğumuz zaman neresi? altmış dört dolar seviyesi arkadaşlar. Neo'nun şu an gidebileceği nokta. Tekrar dört saatlik grafiğe geri dönelim. Bu kısa vade için söyleyeceğim arkadaşlar. Kısa vade ben alsat yapayım, bir saat iki saat veya günlük alsat yapayım diyen arkadaşlarımız için bunu değerlendirebilir. Ama Neo'ya genel olarak baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın burada kocaman bir e, çanak gibi yapmış ve ilk hedef olarak Fibonacci kırk dokuz seviyesiydi. Bu seviyenin üzerine kaldı. Şu an için arada bir direnç noktamız var. Bu bölgede bakın şu bölgede bir direncimiz var. altmış iki altmış üç dolar seviyesinde. Daha sonra bakın bu direnç önemli. Bir de şurada altmış yedi dolar seviyesinde bir direncimiz var. Ama hedefimiz altmış dokuz dolar arkadaşlar. Bakın unutmayın altmış dokuz dolar. Şuradan da bir yükselen bir trend aldığımız zaman elli beş dolara kadar. Bakın bu direnci de böyle koyduğumuz zaman seksen üç seksen dört dolar Neo'daki hedef arkadaşlar. Ta, almak isteyenler alabilirler. Buradan alınabilir mi? Tabii yani bazen analiz yapıyorum. Analizde şunu söylüyorlar. E hocam alacağınız rakamı söylemiyoruz. Ya arkadaşlar alın diye yapıyorum analizi.
Ya keyif olsun diye yapmıyorum ki. Yani ben size söylüyorum. Eğer ki e, C H Z'de yaptık otuz yedi nokta küsür direnci var. Bu direnci geçerse e, yükselecek diyorum. E o direnci geçerse alımı yapın. Yani burada zaten elli beş doları geçmiş. Dün Twitter'da da paylaştım diyorum. E bu bölgelerden alabilirsiniz. Yani elli dokuz dolardan, elli sekiz dolardan alım yapabilirsiniz. Tamamen şey size kalmış bir şey. Mutlaka stoplu bir şekilde alın. Bu bölgeden alın, altmış üç dolardan satın veya bekleyin altmış dokuz dolara veya bekleyin seksen üç dolarda satın. E uzun vade bekleyin, neo zaten buraları görür. Yani yüz kırk doları zaten görür. Burayı da kırarsa bu çanak kadar yukarıya gider. O zaman iki yüz doların üzerine çıkar. Neo'yu uzun vade tutarsan tabii ki iki yüz dolarlara, üç yüz dolarlara kadar gider. Ama benim söylediğim sana kısa vade arkadaşlar yüzde yirmi, yüzde otuz. Çünkü beni takip eden insanların birçoğu kısa vade yatırımcısı olduğunu değerlendiriyorum ben. Neo ile ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hemen buradan ontolojiye bakalım. Ontolojide önemli bir grafik paylaşmıştım daha önce. Bakın nerede ontoloji? Bu bölgede. Ontolojide demiştim ki haftalık grafikte arkadaşlar, hatırlayanlar vardır. Hacmi kapatalım. Burayı da kapatalım. T dokuzda yakalım. Bakın T altı yedi sekiz dokuzu yakmış demiştim. Bu bölgedelerde, bu bölgedeyken yani yetmiş altı yetmiş yedi bölgelerinde analizini yapmıştık. T altı yedi sekiz dokuzu yakmış, yetmiş altı bölgesini geçmiş, yetmiş yedi yetmiş sekiz seviyelerindeydi. Hatırlayan arkadaşlar, yani ben afaki rakam geçmiş bir önceki ontoloji videomu açarsanız orada göreceksiniz arkadaşlar. Veya iki önceki. Bakın ontoloji yetmiş yedi bölgesini geçtikten sonra yükseliş hareketini daha önce yapmış. altı yedi sekiz dokuzu yakmış gitmiş. altıyı yakmış gitmiş. altı yediyi yakmış gitmiş. altı yedi sekiz dokuzu yakmış gitmiş. Bakın burada da yakmış, yükselmiş ve her yükselişi en az yüzde yüz olmuş. Yani en yakın burada olmuş. Bakalım arkadaşlar burada ne kadar olmuş. Bakın bu bölgede yükseliş yüzde doksan bir, yüzde doksan beş, hatta yüzde doksan beş, yüzde yüze yakın. Dolayısıyla ontolojide bu bölgeden yetmiş yedi, bir kırk bir, kırk üç seviyelerine kadar yükselişin gelmesi gayet normaldir arkadaşlar. Şu an ontoloji nereye kırmış? Bakın bir nokta sıfır üç direnci vardı ve bu direnç bölgesi önemli bir dirençti ve bu direnci kırmış arkadaşlar. Şu an için ontolojinin yakın vade direnci arkadaşlar şurası. Hemen şuradan alayım bunu. Bakın şurası. bir yirmi beş bölgesine kadar ontolojinin yükselmesi gayet normal. Buradan yüzde yedi, yüzde sekizlik bir yükseliş demektir. Eğer ki bu direnci kırar ise arkadaşlar bakın bu direnci kırar ise bir kırk üç, bir kırk dört bir sonraki hedefidir. Unutmayın arkadaşlar, bakın bir yirmi beş direncine kadar şu an yükselişi bekleyen, beklenir arkadaşlar. Gayet de normaldir. yüzde yedi, yüzde sekizlik bir yükseliş demektir. Eğer burayı kırar ise bir yirmi beş bölgesini kırar ise bir kırk dört bölgesine kadar yükseliş hareketi devam eder arkadaşlar ontolojide. Buradaki çizelgeyi alın bakın. bir yirmi bir kırk dört, bir yetmiş iki, iki, iki otuz altı, iki doksan üç. Buradaki dirençleri not edin. Dirençleri geçip ve üzerinde bir gün iki gün kalıyor ise pozisyona girin arkadaşlar. Hemen stop koyun. Eğer bir on beş seviyesinden ontoloji buradan alıyorsan bir sıfır üçün hemen altına stop koy. Çünkü burası senin desteğin arkadaşlar. Hareketli ortalamalara bakalım.
Şu an iki yüz günlük hareketli ortalama var. Yakın vade direncimiz neresiymiş bakalım arkadaşlar. Şöyle bir on dokuz bölgesinde bir direncimiz var. Bakın bu direnç bölgesi de geçildiği zaman hızlı yukarı gidecektir. Bakın yirmi günlük hareketli ortalama, beni takip edene bakın, yirmi günlük hareketli ortalama sarı, yeşil yüz günlük hareketli ortalama yukarıya doğru kesmeye çalışıyor. Bu da önemli bir veri arkadaşlar. Bu kesişim de olduktan sonra biliyorsunuz hareketler biraz daha hızlanıyor ve iki yüz günlük hareketli ortalama bir on dokuzda geçtikten sonra bu bölgede biraz kalıcı olabilir. Bu bölgeyi de geçtikten sonra bir kırk üç seviyelerine gitmesi gayet normal olur ontolojide. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ben bunları anlatıyorum. Kendi analizinde koyarak uygun bir şekilde alım satımları yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada hiçbir şey söyle-, söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanalıma destek olmanızı, destek olmanızı bekliyorum. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.